Ben Adem Öcbe, bin dokuz yüz altmış altı doğumlu, Tokat Yeşilyurt Çerkez Danışman nüfusuna kayıtlıyım. Ben e, otuz sene bir sinemada çalıştım. Çalıştığım zamanlardaki biriktirdiğim malzemeler de bunlar. Ve sinemayı çok seviyorum. Sinemanın bütün malzemelerinin değerli olduğu için bir kenara koymaya çalıştım. Ama biraz rahatsızlandığımdan dolayı da bunları bir düzenli bir yere satmak istiyorum. Yani bunlar işte bin dokuz yüz kırkların, ellilerin, altmışların şeyleri, malzemeleri. Evet, bu sekiz milimetrelik makinenin kontrol e, makinası. Film kontrolü yapılır. Montaj yaparken ek yerleri kontrol edilir. Filmde hata var mı yok mu onları bulur. Bu, bu. Şu tepegöz. Eskiden kullanılırdı. Bundan alttan yansımalı. Bu mercekten alıp aynadan karşı duvara yansıtır. Bak bu e, siyah beyaz T R T'den çıkma Kerem ile Aslı filmi. Tam bobin, iki bobindir. on dakika ara yazısından jenerik yazısına kadar tamamı vardır. Bu on altı milimetrelik sinema makinası. Çalışır vaziyette. Film oyn-, benim canım sıkıldıkça filmleri oynatırım. Nuri Sesi Güzel'in eski rahmetli, rahmetli oldum bilmiyorum da. Ee, sağ ise Allah ömür versin. Öldüyse Allah rahmet eylesin. Onun türküleri var eski. Onları koyup dinliyorum. Şurada e, eski slaytlar var. Bu Türkiye genelinin aşağı yukarı hepsinin vardır. Yörelerin, Aydın, Söke bilmem ne her tarafın var. Ee, burada eksasyon lambaları vardır. Sinema makinelerinin on altılık eksasyon lambasıdır bunlar. Ondan sonraki şurada Terta ve Ukrayna'nın projeksiyon lambaları vardır. Şu şekil. Sıfır hiç kullanılmamış Osram marka. Ondan sonrasını söyleyeyim. Bu kamera sekiz milimetrelik, çok eski. İlk çıkanlardan birisi diyelim şunu. Bu alt tripodunu ben kendim taktım. Bu şuradan bu taraf. Onun dışında işte eski videolarımız rahmetli Şaban Kemal Sunal'ın, yani yine orada gördüğüm gibi sekiz milimetrelik şey var. Kontrol makinası. Onun dışındaki makineler işte her türlü aşağı yukarı markaların çoğundan var. Örtü yerinden tut aklına gelebilecek. Şu amfi, lambalı amfilerden. Ee, burada Slide makinamız, şey, e, slide'ımız var, şeyimiz var. Bunlar hepsi sekiz milimetrelik sinema makinesi. Şu on altılık bobinatör. Şu şekilde çalışır. Bu bu şekilde. Bunun dışında işte eski şöyle geç. Burada sekiz milimetrelik filmler var. on altılık kısa filmler var. Radyolarım mevcut böyle. Ee, onun dışında eski bir teybim var orada. Şu Elite marka eski ters makine, soldan çalışır. Diğer makinaların hepsi sağdan çalışır ama bu soldan filmi takılır. Bunun dışında burada işte bu şeylerim, radyolarım var abi. Filmler var mıydı? Şuradan biraz şunları çektik değil mi? Şurada var bir birkaç tane film. Dediğim gibi Nuri Sesi Güzel'in türkülerinden. Ee, belgesel gibi bir şeyler var. Tam şey yapamadım, kontrol edemedim. Rahatsızım biraz. Ondan dolayı fazla ilgilenemiyorum. İlgilenen birisi varsa numaramı vereceğim. Gelecek, görüşeceğiz. Onlarla anlaşabiliriz. Bir sinema sevdalısı olarak bunları anca biriktirebildim. Makine bittiği zaman buradan takarsın, başa sararsın geri. Evet. Bu böyle. Bu ilk çıkan yetmişlik sinema makineleri vardı. Ortadan delikli filmlerin onun yapıştırma makinesi. Pres. Bu ilk çıkanlardan. Sene kırkların mı, ellilerin mi bilmiyorum. Bu böyle bir yerde elime geçti. Ben de sağladım. Ben sinemacı ol-, sinemada çalıştığım için biliyorum bunları.